Alo? Ha Kamil abi. Yok yok uyumuyoruz uyumuyoruz. Ha sen nasılsın abi, iyi misin? Yenge nasıl? Çocuklar nasıl? İyi iyi. Ha? Hangi koyunlar abi? Dur abi dur. Ben Mukaddes'e vereyim.
Yok mu cevap hala?
Mukaddes, Kamil abi arıyor bizim oradan. Kasabadaki koyunlarla ilgili.
Alo. Kamil abi hayrola bu saatte? Ne? Kurbanlık koyunlar o fiyata gider mi ya? Bana ne ithal koyunlardan Allah Allah, ben mi getirdim onları? Getiren düşünsün. Ne yaptın sen ya? Yok yok olmaz öyle şey. Ben atlar gelirim. Ben konuşurum alıcılarla, tamam. Yok yok tamam abi. Ben halledeceğim. Hadi sağ ol, hadi kapatıyorum.
Ne olmuş koyunlara Mukaddes?
Rahmi abi Rahmi abi diye mailliyorlarmış. Tövbe bu da ya.
Ya tamam gerçekten söyle, satamamış mı koyunları?
Herkes fırsatçı anam. Başında durmayınca tabii. Fiyatı kırıyor, o da götürecek aradan.
Yok canım, Kamil abi yapmaz öyle şey, yapmaz.
Ha, yapmaz yapmaz. Meryem Hanım sen ne zaman gidiyorsun kasabaya?
Yarın diye düşünüyordum ama gidişle imkansız.
Tamam canım, bugün yarın. Belki beraber gideriz, dur bakalım.
Nereye gidiyorsun? Kamil abi halleder.
Ya, halledemiyor işte. Bırak şu kafamı bir toplayayım ben şimdi, dur.
E ne zaman gideceksin? Biz ne olacağız?
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Açma.
Neden?
Açma ne olur.
Alo?
Beni aradınız. Alo hanımefendi. Beni aradınız. Kimsiniz?
Pardon. Yanlış numara oldu. Pardon.
Demek ki bir şey yok. Çocuk gibisin Rahmi ya. Bir şey söylemeye gelmiyor sana daha. Dur bakalım bir sabah olsun konuşacağız yarına. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.